Haz Şirketler Grubu üyesi olan Haz Abrasiv Sanayi ve Ticaret A Ş, bin dokuz yüz doksan iki yılında mermer sektörüne hizmet vermek amacıyla kurulmuştur. iki bin dokuz yılında tüm sektörlere yönelik kaplanmış zımpara üretim tesislerinin yatırımını son teknoloji ve tam otomatik üretim hattıyla İzmir Torbalı'da faaliyete geçirmiş bulunmakta, bina ve makine yatırımlarına devam etmektedir. Haz Şirketler Grubu Başkanı Sayın Abit Yeşilkaya'nın sanayicilikte otuz yıllık deneyiminin önderliğinde tüm makine yatırımlarını sektörün önde gelen firmalarından temin etmiş olup yine tüm ham maddelerini sektörün önde gelen firmalarından sağlamaktadır. Haz Şirketler Grubu, güçlü finansal yapısı ve deneyimli üretim kadrosuyla sürekli teknolojiyi takip ederek gelişmesine devam etmektedir ve yeni yatırımlara yönelik hedefler belirlemektedir. Haz Abrasiv Torbalı tesisleri üretimine başladığı iki bin on yılından itibaren dokuz ülkeye ihracat yapmaya başlamış olup hedefi iki yıl içinde elli ülkeye ihracat gerçekleştirerek yurt içi ve yurt dışında kaplanmış zımpara sektöründe aranan bir marka olmaktır. iki bin on yılından itibaren zımpara sektöründe faaliyet göstermekte olan Haz Abrasiv, üç bin metrekare kapalı olmak üzere toplam on yedi bin metrekare alanda Avrupa standartlarında bir teknoloji ile üretim yapmaktadır. Kaplanmış zımpara hattı, İtalyan I M and T firmasından, flap disk makineleri Alman Helmut Weiss firmasından alınan son teknoloji makinelerdir. Müşteri memnuniyeti odaklı bir kalite politikası izleyen Haz Abrasiv, deneyimli kadrosuyla müşterilerine yüksek performanslı ve kaliteli ürünler sunmayı sürdürerek uluslararası platformda sektörün aranan isimlerinden biri olmayı amaçlamaktadır.
Metal, ağaç, mermer, cam işleme sanayilerinde kullanılmak üzere çeşitli boyutlarda fiber ve bez zımparalarla tam otomatik makinelerde alüminyum oksit, zirkonyum ve silisyum karbür kaplanmış düz ve bombeli tipte flap disk üretmektedir. Ürünlerin kalite kontrolleri standartlara dayalı olarak ve titizlikle yapılmaktadır. Bunun yanı sıra müşteri beklentilerinin eksiksiz karşılanması için müşteri isteğine bağlı olarak özel ürünler tespit edilmekte ve bunların üretimi gerçekleştirilmektedir. Satış öncesi ve sonrası sağladığı güvenilir çözümler ve teknik destek sayesinde pazardaki payını sürekli artırmaktadır. Sahip olduğu özgüven ve uzmanlığı sayesinde hızlı bir gelişim ve büyüme kaydetmektedir.